Evet merhaba. Şu an Samos'tayız. Yanımda Sinem var. Nişanlım. Ee, bugün araba kiralayıp birkaç daha önce gitmediğimiz bir koy var. Koy muydu? Plaj mıydı?
Plaj.
Daha önce izleyemeyenler varsa e, şuradan daha önceki Samos videosunu izleyebilir. Onun dışında birkaç plaj var işte. Onun dışında Manolates falan gideceğiz. Evet biz şu anda kayıt yazıyor mu şurada?
Evet.
Çok panik oldum az önce kayda girmeden girdim diye. Pitagorio limanındayız. Yani Pisagor aslında Türkçesi. Ee, bir de Vahdi limanı var. Yani feribotla geldik biz Kuşadası'ndan. Bir Vahdi'ye geliyor, bir Pitagorio'ya geliyor. Biz Vahdi'ye gelip oradan Pitagorio'ya, Pitagorion. Neyse işte Pisagor'a geldik. Burası oranın merkezi, şu cadde. Sinem Hanımcığım gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Hemen gösteriyorum.
Şu cadde. <laughs> Şuradan şöyle gideyim.
<laughs> Böyle giden bir cadde.
Bir de böyle arada bir yer var. Bir de böyle arada bir yer var. Ee, burası da para mı atıyorlar artık? Burayı ne işe bilmiyorum.
Dilek e, çeşmesi falan filan tarzında bir şeye benziyor değil mi?
Oo, Japon balıkları var, ne güzel.
Aa, aa çok güzelmiş. Sürprizlerle dolu ara sokakları var resmen.
Hakikaten balıklar gözüküyor mu?
Gözüküyor. Turuncu turuncu, kırmızı hatta.
Bir tane de araya siyah bir tane dırlo karışmış bak gidiyor. Kurbağa yavrusu gibi yemin bak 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 gördün mü?
Çirkin ördek yavrusu gibi gördüm ama kameradan görüldüğünden şüpheliyim.
Abi
Aa, onu yiyecekler şimdi.
Hemen önümüzde bir çift daha var araba kiralamaya çalışan.
Onu takip edip fiyatları öğrenebiliriz.
Hello.
Bitti.
Bitti.
I have only today Nissan Micra and Hyundai Hyundai i ten.
Evet.
But the car you want for one day?
One day, just today. Diyor ki e, Nissan Micra kırk euro günlüğü. Ama o tırvırı arabalar ufaklar. İşte Hyundai i ten'ler, Alto Malto falan var. Şu ufakları bak. Matizler falan. otuz beş euroymuş günlüğü. Ne yapalım, arayalım mı?
Güzel. Arayalım bence.
Dandik araba bulursak inceleriz. Bakın mesela Fiat Panda. Bayağı jip gibi duruyor. Panda yedi yüz elli. Bizim burada yok bunlara. Bir de şey var, arabayı sabah alsan bile akşam dokuza kadar getirmen lazım diyor.
yirmi dört saat boyunca vermiyor.
Hı hı.
İlla akşam dokuzda bir getir diyor.
Evet, al canım. Evet, şu an başka bir mekana geldik. Bakalım, yoksa Nissan Micra'yı alacağım ya. kırk euroya.
I pass every time to go to, to Izmir from Liman with by boat to Karşıyaka, Cafe gidiyor.
Aa, nice.
I like it.
<laughs> Nice.
Yeah, I pass with by boat from Liman to Karşıyaka. Eh, İstanbul güzel, but kalabalık, çok araba.
Yeah, kalabalık.
Çok kalabalık.
İstanbul?
Yeah.
Ah, İzmir güzel,
<laughs>
Yeah.
İzmir. The boy wait you for araba, okay?
Okay, thank you.
Thank you.
Güle güle.
Have a nice day.
Güle güle.
Thank you.
When you come to our uh, if it's full, nice, left, another parking place.
Okay.
Okay.
Okay. I will find.
So, open, come in here.
Şimdi iki şey var. Birincisi, ayağınızda parmak arası terlik varken araba kullanmayın. Ben şahsen şu an yalın ayakla kullanıyorum. İkincisi ise aldığınız arabaya bir beş on dakika alışmanız gerekiyor. Ben daha alışamadım. Bu.
Bu mudur?
Evet, alışamadım şu anda. Ve adam şey söyledi, yirmi euroluk benzin alırsanız dedi, gider gelirsiniz.
Adayı, adayı turlarsınız dedi.
Evet.
Boydan boya.
Bu arada abi bir şey daha söyledi. Sen bizi uzaktan çekerken.
Ha.
Hayatımdaki en güzel balığı Ayvalık'ta yedim dedi.
Öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Samos'tayım dedi.
Zaten Karşıyaka'ya gidip gelip şey İzmir Liman'a gidiyormuş, geliyormuş ya sürekli. Öyle bir hobileri varmış amcamın.
O bayağı seviyormuş ya Türkiye'yi. Çok gidip geliyorum ben de. Ve bir, bir kural daha söyleyeyim. Eğer böyle bilmediğiniz bir yerdeyseniz, hele ki adada ufacık araba varken, mantıklı tek hareket yavaş gitmek.
Hele alışmadığınız, İlk defa kullandığınız bir araba.
Ya alışsam bile mekanı bilmiyorum. Biz Nissan Micra kiralamış mıydık Timur abilerle? Bundan var değil mi bizde bir tane? Denk geldi.
Evet ya şey mikro muydu o? Ufacık bir arabaya dördümüz binmek zorunda kalmıştık ama neydi hatırlamıyorum.
Yok. O Yaris'ti.
Yarısı.
Beşimiz.
Yani neredeyse bu boyutlardaydı ama.
beş artı on bir bavul.
<laughs> Evet ve hani bavullar e, zaten başlı başına yer kaplıyordu. Ve dördümüz, beşimiz. Çok acayipti o ya.
Diyor ki bir çeyrek aldın diyor. Bir çeyrek geri getir dedi. Aldığım benzinle. otuz euroluk benzin aldım. Tam şuradaydı benzin. on beş on beş. Yani tahminim altmış euroya full doluyor. Yani. Bu da böyle bilgi. Belki lazım olur. Evet, nereden baksan üç tane ada var burada sahipsiz. Gerçi birine birisi konmuş ama tepesine bakalım, zoom yapalım.
Burada da kameranın gücünü gösterdim. Biz şuna okeyiz ya.
Küçük olana mı diyorsun?
Ha, küçük bir şey. Tümsey daha az yerinden.
Engebesi az değil mi? Bir yerden bir yere gitmek çok kolay olur. Ben de şunu okuyayım ya. Şu aradaki hoşuma gitti.
Şu mu?
Evet. İki adaya. Yüzerek gidebilirsin diye düşünüyorum.
Evet. Levadakis'e gidiyoruz.
Liva, Livadaki.
Livadakis'e gidiyoruz. Adanın diğer ucu. Şu araba geçsin bizim arabanın yanından. Benim de aslan parçası bu. Moa dokuz doksan üç doksan.
Hmm. Moa.
Evet. Kara panter ya. Evet, şimdi şöyle göstereyim ben. Haritayı aldık. Evet. Samos böyle bir ada. Biz e, biz arabayı burada kiraladık. Ve şuradan İko'dan benzin aldık. Burası da Shell herhalde. Öyle yazıyor. Shell Oil. Ve şu an biz şurada bir yerdeyiz. Şuraya gideceğiz işte. Levodakis miydi?
Livadaki.
Livadakis işte. Ya da şuraya mı gideceğiz? Tam anlamadım. Ya şurada bir yerde bizim gideceğimize. Bir beach var. Ondan sonra da şuradan çıkacağız. Ee, Manolates.
Manola.
Manolates miydi?
Manolates.
Oraya bir gitmiştik biz ya. Güzel yerde. Bulamadım. Lemonika'yı geçmiştik.
Biz şimdi şuraya gideceğiz.
Tamam.
Manolates'te e, Kok Kakori'nin oralarda.
Kokkori.
Kokkori'nin oralarda bir yerlerde.
Karlovası var burada.
Ha şurada Manolates burası işte.
Ha, biz buraya gidiyoruz.
Adam işaretlemiş zaten temel yerleri.
Manolates için. Adam bize işaretlemiş zaten aynen.
<laughs> En gezilebilecek yerleri.
Buradan çıkıp buraya gidip ondan sonra buraya gideceğiz. Akşam buradan da yedi gibi çıkarsak buraya ya da yedi buçuk sekiz gibi en kötü bir saat içinde buraya olmayı planlıyoruz.
Şey.
Ben az önce yokuş aşağı iniyoruz diye arabayı motorunu kapatıp boşta boşta gidiyormuşum, eski alışkanlık.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Ben, ben, ya benzin fazla yakmayayım diye de.
Nasıl ya? O nasıl bir cimrilik?
Türk, Türklük bu.
Tamam mıyız?
Motoru kapatacağım zaman fark ettim. Motor zaten kapanmış yıllar önce.
Aa.
Gör gör tasarruflu.
Biz bayağı benzinsiz geldik yani buraya, öyle mi?
E tabi bir sürü.
Ay çok güzel görünüyor. Hadi hadi. Telife giriyor muyuz?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sinem sayesinde geldik buraya.
<laughs> Bunu da itiraf ettiğin iyi oldu.
Evet, yoksa ben nereden bileyim Livadaki Beach diye bir şey varmış.
Bir türlü adını doğru söyleyemediğimiz.
Nereye çekelim? Evet, Livadaki Beach dedikleri burasıymış. Dediğim gibi burayı Sinem buldu. Yani ben hayatta tahmin edemezdim. Beceremezdim de. Bayağı güzel bir yere benziyor. Neyse, akşam üstüne kadar buradayız. Saat on iki. Saat dört gibi falan da buradan gideriz herhalde. Bu şeye, Manolates'e. Hadi şimdilik hoşça kalın. Sıcakta arabada kalan, daha doğrusu sıcaktayken kameranın bataryası yarı yarıya inmiş.
Bir şey diyeceğim, kamerayı biz arabada mı bıraktık?
Yok yok.
Ha.
Saat dört oldu. Biz Manolates'e gideceğiz ama eğer olur da şarjı biterse telefonlarla devam edeceğiz artık çekmeye.
Evet, beach hakkında görüşlerinizi alalım.
Beach.
Beach. Samos Beach.
Ee, şöyle giriş parası vermiyorsunuz. Herhangi bir şekilde size buraya gel-, yani giriş parasını da geçtim. Şezlong parası da vermiyorsunuz. Sadece diyor ki işte benden alışveriş yaparsan olur diyor. Zaten alışveriş yapacak başka yerde yok. Bir frappe iki buçuk euro. Öyle akşama kadar takılabilirsiniz yani hiç sıkıntı yok. Su almadık.
Evet.
Keşke alsaydık.
Arabadaki e, çeşme suyu gibi olmuş. Sudan içeceğiz artık.
Çeşme suyu değil, imamın abdest
Ben öyle demek istemedim ama.
suyu gibi.
<laughs>
Neyse öyle bir yer. Yani burada işte beachlere girerken elli lira verelim girişte bilmem ne kültürü yok. İyi ki de yok. O tek, o tek bizde var herhalde.
Yani sadece kafede oturur gibi takılıyorsun aslında. Beach'tesin sadece, deniz var yani.
Aslında o da şu sebepten dolayı yok. Bizde yani bunlarda apaç yok. Aslında bizde o para muhabbeti biraz da öyle hani elli lira vereyim işte kızlar kendini rahat hissetsin.
Disiplin getirmek için. Ha.
Gerçi kekolar da yine gidiyor.
Elini sallayan da gelmesin diye bir kontrol mekanizması aslında.
Aynen para aslında o muhabbetten var ama.
Evet. Ve bizdekiler e, kötü kullanıma da biraz müsait olduğu için en azından e, burada mesela herkes düzgün kullanıyor her şeyi. Bir gideri olmuyor adamın. Her temiz kullanıyor gidiyor.
E tabi.
Oradakiler her türlü pisliği bırakıyor gidiyorlar.
elli lira verdim burası benimdir havası var herkeste.
Heh, gibi.
Ama onun dışında Maldivler gibi diyelim. Hakikaten de kumu falan öyleydi.
Deniz çok güzeldi ya.
Çok güzeldi. Yani biz geçen sene burayı hiç görmemiştik. Haberimiz bile yoktu. Bu sene Sinem nereden bulduysa. Nereden buldun sen burayı?
Ha, Vloglardan buldum ya, öyle karıştırırken ekstra neresi olabilir falan diye bakınırken zaten çok da bir yerde yazan bir yer değil. Hemen hemen yerlileri biliyormuş burayı. Çok fazla gelen giden turist olarak bilen de yokmuş.
Öyle denk geldi bir blogdan.
İyi. O vlogun yazarına da teşekkür ederim. Artık bu vlogtan denk gelecek millete de.
Evet.
Tavsiye edilir, gidin.
Yol biraz zor olsa da değiyor kesinlikle ya.
Aynen. Araba kiralamak çok basit bu arada. Hani bisiklet kiralasan daha fazla prosedürü var.
<laughs> Prosedürü var.
Ehliyetine bakıyor, adını yazıyor. Kaldığın yer neresi dedi. İşte İFA neyse adını unuttum orası dedik. Anahtarı verdi, gönderdi.
Ne derler? Komisyon diyesim geliyor. Şey bile almadı. Ha, depozito bile almadı.
Depozito. Normalde ee, bazı yurt dışı firmaları depozito alıyor. Hani atı çoğu diyelim.
Çoğu hatta aslında. Yani adama bir güvenirlik verecek hiçbir şey yok aslında. Verdiğimiz bir şey yok adama. Sadece arabayı aldık.
Tabii canım.
Gerçi bir de şöyle bir şey var. Akşamına getirme e, şartıyla veriyorlar zaten arabayı. Birkaç günlüğüne kiralamak istesen kiralayamıyorsun burada. Kira...
Vallahi birkaç güne kiralamak istesem bile herhalde aynı şekilde kiralardım diye gibi geliyor. Ya normalde Vahdi'den Pitagorya, yani bizim e, Vahdi limanından bizim limanın olduğu yer, kaldığımız yer, biz taksiyle yirmi euro verdik. yirmi euroya sadece Vahdi'den Pitagoria'ya götürdü ama kırk, <laughs> kırk euroya araba kiralayıp bütün gün gidip gidip geliyoruz.
Evet, adayı dolaşabiliyorsun.
Aynen. Sanırım benzin de tam ayarında olacak.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Neyse Manolates'te açarız artık.
Manolates olmaz da Manolates da bir türlü adını doğru söyleyemedim.
Manolates miydi? Ya üf, tamam işte. Biliyorlar. İzleyenler biliyor daha önceki.
Evet.
Evet, biz Manolates'e doğru gidiyoruz.
Muhakkak. Şöyle de bir yolumuz var.
Manolates'e geldik. Geçen sene de buradan bir manzaramız vardı. Değil mi Sinem?
Evet canım. Doğru söyledin.
Evet, bakın Sinem'in saçları da bu hale geldi. Fark etmişsiniz gerçi ama.
Benim yakan paçam dağılmış yalnız. Bir şeyler olmuş.
Bir saattir yoldayız. Burada A A diye bir restoran var. Geçen sefer de yemek yemiştik, gösterememiştik ama bu sefer orayı göstereceğiz.
Hadi bakalım.
Meşhur.
Ay. Hadi.
Bu arada bu tripod olabilen bir selfie çubuğu. Bunun tanıtımını pazar günü yayınlamayı düşünüyorum. Ayrıca yapacağım. Alırsanız çok memnun kalırsınız. Uzaktan kumandası da var, buradan çıkıyor. Tanıtımını yapmış kadar oldum bu arada.
Evet. Gerek kalmayabilir.
Açıklama kısmına linkini koyayım. Merak eden varsa alsın.
Herkes kurtulsun.
Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım.
Sen ne diyordun buna?
Gearbest'te vardı bu.
Fenomen selfie çubuğu mu diyordun?
Evet, fenomen selfie çubuğu. Çünkü çok...
Çünkü her ihtiyacı karşılıyor herhalde.
Tamam, tanıtımını da yaparız.
Yapar mıyız?
Evet. Çünkü şöyle dönüyor, dik de oluyor falan filan.
Yapmıştık. Ha, onu, onu ayrıca gösterelim. Şimdi göstermediğimiz iyi oldu.
Tabii. Ben böyle detay çekeceğim şimdi biraz.
<laughs> Aman detay vermeyelim, sonra çekeceğiz. <laughs>
Bitti zaten selfie çubuğun tanıtımı otuz saniye.
Ay bu kadın hala konuşuyor çantamda.
Oo, alır mıyız şurayı?
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Türklere satılmıyor.
Aa, hayalleri yıktın.
Öyleymiş.
Instagram çalışmalarımız başlamıştır.
Instagram değil canım.
Ne bu?
Video çekiyorum. Parça parça bunları detay yapıp arkasına müzik koyacağım.
Ha, detay çekiyorsun, pardon.
Lütfen. Şu YouTube'u öğrenemedin sinemanın.
Vallahi bu piyasa bana göre değil galiba. O zaman
Peki hadi kamerayı kendine çevir.
neden?
En merak edilen soruyu soracağım gel.
Ay sen tut o zaman. Aa, elim acıdı. Bir kere kameralar çok ağır olduğu için YouTuber'lık hiç benlik değil.
Şimdi baban sorunca ne dedin? Çocuk ne iş yapıyor diye sorunca ne, ne söyledin?
Valla o ilk sorduğu zaman yapım şirketinde çalışıyor dedim ama o bile yanlış anlaşıldı, hatırlıyorsun değil mi? Hiç hatta detaylarını anlatmamışım gibi size tekrar sordu falan filan. Onu yine yanlış anlattı bilmem ne.
İnşaat dedi.
Yapım şirketi deyince yapı marketi falan anladı zannedersem.
Bilmiyorum, gitti bayağı bir.
Ya iki defa açıklamamıza rağmen üzerine hala anlamak istediğini anladı falan filan. Bayağı enteresan olmuştu o durum.
Evet, o yüzden hiç zorlamayın yani. Ben de bilmiyorum. Oğlumuz ne iş yapıyor diye sormadı bana. Ama öncesinde Sinem söylemiş zaten.
Yo, sana sorulmadı, orada konuşuldu, hatırlamıyor musun? Babanla falan konuşuldu.
İnşaat şirketi falan dendi, evet.
Ha yo, Timur abiyle falan konuşuldu hatta, pardon. Yine bir yanlış anlaşılma.
Onun da vlogunu Sinem yapacaktı ama beceremedi. Ben yapayım ben yapayım diye diye kaldı.
Hı hı hı. Öyle mi oldu?
Büyük ihtimalle bundan bir hafta sonra gelir. Haftaya gelir yani onun vlogu. Ama benim kanalda gelmez. Benim kanalda ben süreci anlatacağım ayrıca. Evet. Mekan burası. A A diye geçiyor. Menüye bakalım. Ekmek yirmi beş. sıfır yirmi beş euro. Burada daha ucuz. Turistik yerde bak Tarkan'ın köpeği. Onun dışında ee, steak kilosu yirmi sekiz euro. Atıyorum beş beş yüz gram söylesin, iki kişi yeter. on dört euroya. Bunu alıyorsun. Şu en meşhur Grek salat burada. Üstü peynirli. Bir de bundan alsın altı euroya, işte bitti. İçecek de. Onun dışında burada şey tabağı çok meşhur. Ee, neydi? Bir tabak vardı ya burada.
Meatball mu? Yok, meatball değildi. Biz buradan geçen ne söylemiştik ya? Şu an e, göremiyorum.
Kendi meşhur bir tabağı vardı.
Hmm.
Kendi tabakları var böyle karışık yaptıkları. Çok meşhur.
Hemen hemen her şeyden biraz biraz koydukları.
Her şey var ve kocaman. Yetiyor yani herkese.
Rahat rahat. Biz o gün dört beş kişi yemiştik yani ama yanında tabii şey vardı.
beş kişi.
Ana menüyle birlikte yemiştik. Rahat rahat da yetmişti.
Evet. Neyse. Kameranın da şarjı bitti. Bu arada bunlar da şarj oluyor.
Öyle bir yer.
Şöyle sipariş verdik.
Kapatalım mı vlogu? Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dediğim gibi şu selfie çubuğunda daha sonra bir iki üç dakikalık incelemesini sonra izlersiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir bay bay bir şey de.
Bay bay. <laughs>
Evet, bir şey söyleyeceğim. Az önce arabayı teslim ettik. Adam uzaktan arabanın rengini gördü. Okey dedi, anahtar aldı gitti.
Evet, hiçbir tedbir veya
Benzine bakmadı, etrafına bakmadı, hiçbir boka bakmadı yani herif. Bayağı burada bisiklet kiralasan bakarlardı tekerleğe mekerleğe en azından.
ya aynen, adada bisiklet kiralıyorsan büyük adada bir sağına soluna bakarlar.
Aynen, otomatiğe bağlamışlar yani, bilginiz olsun.
Bu aşırı güven nereden geliyor acaba ama?
Bilmiyorum. Vallahi değil mi?
Güzel ama insan iyi hissediyor kendini böyle, değil mi? Güvenilmek güzel bir şey yani.
Everything okay dedi, okay dedim, gönderdi gitti, hiçbir şey yapmadı yani. Çok basit araba kiralamak ve açıkçası taksiye binmektense araba kiralamanızı tavsiye ederim. Daha ucuza geliyor. Şunu da söyleyeyim, otuz euroluk benzin aldım, on beş eurosu boşa gitti. Böyle yar-, çeyrekteydi de,
Evet, gereksiz de fazla geldi. O kadar gezmedik yani.
evet, yarım depoya getirip geri verdim resmen. Evet, tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.